Evet abi, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Şöyle. Başlayalım abi. Oğlum niye açılmıyor lan oyun? Oyun niye açılmıyor? Bir dakika. Şu an oyun açılmıyor. Evet abi, oyun açılmıyor. Ha, açılıyor. Güzel. Oynayalım. Size hesabımı göstereyim. Ben göstermemiştim.
I'm shoulder to the holder.
Tamam abi, hesabım böyle. Oğlum ya oyun kasıyor ya. Harbi diyorum, oyun kasıyor. Oğlum üstüne tıklamıyor. Ne oluyor ya? Oğlum ne oluyor ya? Oğlum oyun çöküyor. Lan ne oluyor? Heh. Bakın abi. Anladım. Şöyle göstereyim hesabımı. Abi ben bu hesapta aslında Chester alabilirdim ya. Ya çünkü alırdım çünkü benim senim var. Ama alamadım. Hesabım gitti. Sonra ben de hesabı geri getirmeyi başardım. Abi knockout oynayalım. Knockout. Knockout iyidir. Hangi karakterle oynasam? Ben de almak istiyorum ya. Arkadaşlar oyun kasabilir. O yüzden çok şey yapmayın ya. Çok şey yapmayın. Başlıyoruz. Evet. Tamam şöyle. Şunu ben basayım abi. Abi şöyle vurdum mu? Aha yok olmadı. Abi 8 bit burada. Bekleyin abi. Ananı. Ananı sikeyim. Oğlum. Oğlum bizimkiler noob mu ya? Kes. Oğlum nasıl kesemedin?
Bu keser de. Kesemiyor. Enayi. Heh. Tamam kazandık ya. Sıkıntı. Ne yapıyorsun? Afgan mısın? Hayır. Heh, tamam. İyi. Ama 8 bit. Oo. Abi ne yapıyorsun ya? Mal. Enayi misin oğlum sen? Oğlum, oyunum kasıyor. Abi. Hayır. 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 Ya oğlum amına koyayım ya. Böyle mi yapacağız ya? Oğlum ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum? Allah Allah, ben böyle işin ta anasını sikerim. Abi şu Mortis elime gelsin abi. Elime gelsin o. Zaten ez kazanırız o zaman. Edgar oynayalım abi. Edgar oynayalım. Edgar güzeldir. Tamam neyse başlıyoruz. Oo. Oo. Bir sürü pro var ya. Tamam ultim geldi. Ultim geldi. Abi o diğer Edgar'la karşılaşmak istemiyorum. Aa yok, karşılaşabilirim. Evet. Oğlum Leon. Sakın. No. Ananı sikeyim. Tam Leon öldü. Şu oğlum hayır hayır hayır. Bu arada videoya çıkan bir takipçim varsa hepsine selam. Şöyle abi. Abi atlasam olur mu ya? Ya neyse tamam git ya. Hepsi orada şurada değil mi? Abi öl ya. Ne kaçtın? Yine aksesuarı basacağım ben.
Şunu atlasam mı ya? Yok. Yok yok dur. Dur abi. Aha. Bir şey anlamadım ya. Oğlum hayır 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 hayır. Ha, ha, ha. Abi Leon bir de full seviye ya. Biz full değiliz. Ben 9 seviyeyim herhalde. Aa! Ultim dolu olduğu halde şey yapabiliyorum ya. Oğlum. Bitti. Fake. Fake. Fake abi. Gelsin oğlum, yiyorsa gelsin. Biliyor musun oğlum? Gelmeni istemiyorum. Of. Oyun mu çöktü? Yok. Arkadaşlar şu star hediyeleri gelsin. Birlikte star hediyesi yaparız, ok mu? Şimdilik video bu kadar. Görüşürüz.